Herkese selamlar, herkese merhabalar. Uçan Türkçe kanalına hoş geldiniz hocalarım. Ben Ebubekir Hoca. Akademiye bir kanat çırpışı daha yakın olmaya, netlerinizi uçurmaya hazır mısınız? Emniyet kemerlerinizi sıkı sıkıya bağladınız mı hocam? O zaman hiçbir problem yok. Pilotunuza güvenebilirsiniz. Haydi bakalım yola çıkıyoruz. Ya Allah, Bismillah dedik değerli hocalarım. Değerli hocam, bir önceki soruda ne yaptık? Videoda ne yaptık? Soru çözümü yaptık değil mi? Soru çözümümüzde mükemmel detayları pekiştire pekiştire tekraren gördük. Değerli hocam, şimdi yeni bir başlık: dilin doğuş teorileri ve dil ailelerine bakacağız bir sonraki başlığımızda. Önce ne? Dilin doğuş teorileri. Peki hocam, Ö S Y M buralardan sordu mu? Hocam dil ailelerini iki bin on üç Ö A B T'de ve iki bin yirmi üç Ö A B T'de sordu hocam. Dil doğuş teorilerini sordu mu? Hayır hocam. Dil doğuş teorilerinden hiçbir zaman soru gelmedi, gelmeyebilir. Niye anlatıyorum? Ya gelirse diye hocam. Ya tutarsa demiş Nasrettin Hoca, değil mi kıymetli hocam? İşte Ebubekir Hoca bize anlatmadı demeyin diye Uçan Türkçe'de de bunları da bir yüzeysel olarak çok fazla detayına girmeden göreceğiz kıymetli, muhterem, değerli hocalarım. Şimdi kıymetli hocam, dilin doğuş teorileri dediğimiz zaman özellikle ve özellikle dilin nasıl doğduğu, yine en eski dil hangisi gibi, en yeni dil hangisi gibi, yani bu tarz şeyler, sorular aklımıza geliyor değil mi? İnsanoğlu olarak hala keskin bir cevap bunlara bulabilmiş miyiz? Hayır hocam, bulamamışız. Bunun nedenlerinden biri de değerli hocam, bunun hiçbir zaman unutma, insanlık tarihinin çok uzun bir geçmişe sahip olmasına rağmen yazının ve en eski yazılı metinlerin insanlık tarihinin çok yeni dönemlerinde kullanılmaya başlamasıyla ve o zamanlarda, o tarihlerde bulunmasıyla ilgili bir durum olduğunu unutmayacaksınız. Peki hocam, bilinen en eski yazılı metinler nelerdir? Milattan önce beş bin beş yüz yıl önce <laughs> öncesine dayanan ve Sümerlere ait olan metinlerdir diyoruz muhterem hocam. Şimdi tek bir kaynaktan ya da birkaç kaynaktan çıkmış olduğu düşünülen dilin doğuşuyla ilgili ortaya konan kuramlardan bazılarını Birazdan göreceğiz. Şimdi değerli hocam, burada özellikle yazının geç bulunması kesin bir cevabın ortaya çıkmamasını sağlıyor mu? Evet hocam, sağlıyor. İşte dil tek bir kaynaktan mı yoksa birkaç kaynaktan mı oluşuyor? Bunu teorilerle göreceğiz değerli hocam. Şimdi geldik ilk numaramıza. Yansıma kuramı diyoruz muhterem hocalarım. Burada özellikle Alman bir bilgin var. Max Müller bunu özellikle söylemiş ve ortaya atmış. Demiş ki yansıma kuramı diye bir kuram olsun. O kuram da şöyledir. Dil ses çıkaran bütün varlıkların ses seslerinin yani seslerinin taklitlerinden doğmuştur diyor hocam. Bakınız burada önemli ifade şudur. Seslerin taklidinden oluşmuştur diyor dil ve ses. Özellikle bunu Max Müller söylemiş. Bunun nedenlerinden bazılarının da insanlık tarihinin çok uzun bir geçmişi olmasına sahip olması söylemiştik zaten. Yani özellikle hayvanların mesela çıkardığı sesler, rüzgarın uğultusu, suların çığıltısı gibi doğada var olan seslerin taklidiyle insanoğlu ilk kelimesini ne yapmıştır diyor, oluşturmuştur diyor. Kim diyor? Max Müller diyor hocam. Peki bu adam başka ne diyor? Dilin seslerin taklidi sonucu doğduğuna delil olarak da her dilde bulunan yansıma kelimeleri örnek gösteriyor. Yani diyor ki her dilde yansıma kelime var abi. Örnek olarak mesela hayvanların bağırmaları diyor. Hav hav hav. Yani diğer yerlerde de hav hav var diyor. Kedinin miyavlaması mesela gibi. Yani ya da kükremeler, işte gök gürültüsü gibi mesela. Dalların çatırdaması, işte suyun çağlaması böyle, yine arıların vızlaması gibi seslerin diyor taklit edilerek yeni kelimeler oluşturması. Mesela örnek veriyoruz pat pat, çat çat, hav hav, miyav miyav, mışıl mışıl, şırıl şırıl, vız vız, me gibi. Değil mi hocam? Evet hocam. Dilin söz varlığı içerisindeki başka ögelerden birçoğu da aynı şekilde belli bir sesin taklit edilmesinden ortaya çıkmıştır diyor. Yani hocam burada anahtar kelimemiz ne biliyor musun? Taklit hocam. Taklit anahtar kelimemiz. Yani taklit denince akla yansıma kuramı gelecek. Yani takur tukur, inlemek, horlamak, şırıldamak, gümbürdemek, tınlamak, gıdıklamak gibi mesela. Bu kurama itirazları da oldu mu hocam? Yani bunun harici ya sen saçmalıyorsun falan filan diyenler olmuş mudur? Evet hocam olmuştur. Peki nasıl olmuştur hocam? Özellikle şunu söylüyorlar. Diyorlar ki her dilde yansıma kelime bulunmasına rağmen bunlar ait oldukları dillerdeki kelime hazinesinde büyük bir yer Tutmaz. Tutmaz. Yani çok küçük bir yer kaplıyor. Senin dediğin hadi diyelim doğru olsun kardeşim diyor. Ama değil. Çünkü çok az bir yer kapladığını özellikle ifade etmiştir. Burada uçan Türkçe tişörtüyle abimiz de özellikle bunu ifade ediyor. Kıymetli muhterem değerli hocalarım. Şimdi kıymetli hocam, o zaman bu kuram kabul edilmiş mi yani yansıma kuramı? Hayır hocam, kabul edilmemiş, başarısız olmuş, takipçisi çok fazla yoktur diyoruz değerli hocam. Şurada uçan Türkçe amblemimiz kapanmasın. Kendimizi şuraya alalım. Değerli hocalarım, şöyle de yaklaştıralım değil mi? Ünlem kuramı dediğimiz bir şey var. Hocam bu ünlem kuralları özellikle bakın şunun altını çizeceksiniz. Dilin duyguları belirten seslerden yani ünlemlerden çıktığı düşüncesi üzerine kurulmuş. Yani insanların çeşitli olaylar karşısında ruh ve bedenle ilgili duygularının etkisiyle çıkardıkları ünlem seslerinin daha sonra kelimelere dönüştüğünü ne yapıyorlar hocam? Savunuyorlar. Özellikle bunların altını çizin bakınız. Peki bu kelimeler zamanla çeşitli kavramları karşılayarak dilin ilk kelimelerini oluşturduğunu ifade ediyorlar. Yine insanlar çeşitli durumlar karşısında mesela yine ruh ve bedenle ilgili duyguların etkisiyle olabilir. Mesela bu nasıl olabilir? Hayret etmek değil mi? Veya hayranlık duymak gibi ifadeler. İşte bunlardan diyor sesler çıkar. Yani bunların bir kısmının insan eliyle olmadan çıkması ve çeşitli duyguları yansıtması. Tamam. Özellikle anahtar kelime bu. Yani duyguları ifade etmesi, belirtmesi, yansıtması değil mi? Ünlem diyoruz bakınız adı üzerinde. Bunlar nedir hocam? Mesela ah ifadesi, of ifadesi, ih ifadesi, aha ifadesi, uf ifadesi ve benzeri ifadeler. İşte diyor ki bunlar ünlemlerin sonradan kelimelere dönüştüğünü ve çeşitli kavramları karşıladığını ifade eder diyor kıymetli muhterem hocam. Özellikle hocam bizim dil işlevlerimiz var değil mi? O dil işlevinden sizce hangisini ifade ediyor olabilir? Hocam dilin heyecana bağlı işlevi değil mi? Bağlı anlatımsallık işlevi diyoruz. Kıymetli muhterem hocalar. Yani peki bu kuram hocam kabul edilmiş mi? Bu özellikle ünlem deyince duygular aklımıza gelecek. Anahtar kelimeyi de yazalım kıymetli hocam. Öbüründe taklit dedik. Burada hocam duygu diyeceğiz. Tamam. Özellikle unutma. Peki hocam bu kuram kabul edilmiş mi? Hayır hocam, kabul edilmemiş.
Evet hocam, bu da böyle diyoruz. Ve uçan Türkçe reklamımızı gördükten sonra bir diğer kuramımız olan iş kuramına geçiyoruz kıymetli muhterem değerli hocalarım. Hocam peki iş kuramı, iş kuramı deyince aklımıza ne gelecek? Hocam iş adı üstünde beraber çalışma. Tamam, anahtar kelimemizi şuraya yazıyorum. Beraber <laughs> çalışma ve hocam ortaklık diyeceğiz değil mi? Aynen John Aynen. Hocam peki birlikte iş yapmanın, ortak çalışmanın dilin doğuşunda etkili olduğunun esas alındığı bir kuram mı? Evet hocam. Yani ilk insanın kazmak, kesmek, vurmak işleriyle uğraşırken çıkardığı bazı sesler. Özellikle bakın şuranın altını çizmeniz lazım. Uğraşırken çıkardığı bazı seslerden dildeki ilk kelimeler doğmuştur diyor değil mi hocam? Evet. İşte yapılan bu işlerde çıkarılan seslerin birleşmesi. Bakın çok önemli. Sonucunda ses ya da sesler yavaş yavaş eylemleri daha sonrasında da bu eylemlerde isimleri meydana getirmiştir diyor. Yani mesela bir örnek verecek olursak birlikte bir şey kaldırılırken çıkarılan işte hop sesi mesela gibi ya da e, işte dur a falan gibi sesler. Bu gibi sesler e, örnek verecek olursak verebiliriz hocam. Yine burada mesela konuşma ve düşünce yeteneği uyandıran etmenin ortak çalışma olduğunu kabul etmek lazım hocam. Tamam. Ortaklık, beraber çalışma, iş kuramı. Bu tutmuş mu hocam? Tabii ki bu da tutmamış hocam. Bu kuramın da çok fazla destekçisi yok. Ama özellikle iş kuramı deyince aklınıza hocam şu tablo gelsin bakın. Şuraya yazmış. Tamam. Okay, of course. Ne yap? Devam edelim değerli hocalarım. Bir diğer videomuz, şey e, konumuz, <laughs> kuramımız ruh bilimsel kuram. Değerli hocam, özellikle ruh bilimsel deyince aklımıza yazmıyor. Heh, jest ve mimik gelecek. Yani bu kuramın diğer adı jest mimik teorisi. Tamam. Hocam jest ne? El kol hareketlerimiz. Mimik ne? Yüz ifadelerimiz hocam. Okay, of course. Ne yap diyoruz? Çok güzel. Değerli hocam, bu kuram özellikle ruh bilim verilerinden yararlanıyor. Buradaki önemli çıkan insanlardan biri de kim biliyor musunuz? Alman psikolog Wundt hocam.
Wundt kıymetli bir bilim adamı, özellikle burada ruh bilimsel kuramdaki kıymetli çıkarımlarını kendisi ortaya atıyor. Yine dilin doğuşunu sesli mimik ve jestlere ne yapıyor? Bağlıyor hocam. Jest deyince, mimik deyince ruh bilimsel kuram aklımıza gelecek ve Wundt aklımıza gelecek özellikle. Bunu sakın ve sakın unutmayın hocam. Bir diğer şey de o, ba- o başlangıçta konuşamayan çocuklarda olduğu gibi yine aynı zamanda ilk insanın da karşısındaki düşüncelerini, işte isteklerini anlatabilmesi için bazı seslerle beraber jest ve mimiklerini kullandığını ne yapıyor? İfade ediyor hocam. İşte böylece bir jest dili oluşturuyor. Kelimeler de işte bu jest dilinden ne yaptı diyor? Doğdu diyor. Yani örnek ver hocam dersen kızgınlığın mimiklerle mesela anlatılması. O esnada işte çıkartılan sesler diye bir şeyler yapıyoruz ya. İşte o seslerden diyor değişik vücut hareketlerinin eklenmesiyle beraber e, bunlardan kelimeler oluşuyor diyor. Bunu bize örnek olarak mesela göstermiş. Yine mesela kızgınlık belirtisi olan insanların hom hom yaparak homurdanmanın ortaya çıkması. Bir şeyi mesela üf derken püf püf yapmasında üflemek, üf e, anlamı e, kelimesinin çıktığını özellikle ifade ediyor. Yani burada konuşmada sözlü olmayan mesajların beden diliyle anlaşılmasını ifade ediyor. Yine iki bin on dokuz Türkçe Öğretim Programı'nda ne vardı? Sözlü olmayan mesajları anlar diyordu çocuk, değil mi? Bu neydi? Jest ve mimikle ilgiliydi değil mi hocam? Çok iyisin, harikasın. Bir disiplinler arası geçiş de yapmış olduk. Kıymetli, muhterem, değerli hocam. Güneş dil kuramı var. İlahiyatçı teolojik kuram var. Heh, bitiyor ondan sonra bu ikisini de böyle görelim. Sonrasında sorular çözeceğiz kıymetli hocalarım. Her konudan sonra mutlaka sizlerle beraber sorular çözeceğiz ki tam anlamıyla pekişsin. Kıymetli hocam, güneş dil kuramı deyince aklımıza kim gelecek? Mustafa Kemal Atatürk gelecek kıymetli hocam. Özellikle bu kuramı Mustafa Kemal Atatürk ne yapmıştır? Desteklemiştir hocam. Güneş dil kuramını size sorarlarsa Mustafa Kemal Atatürk'ü unutmayın. Bu kuram bin dokuz yüz otuz beş bin dokuz yüz otuz altı yıllarında Türk dilcileri tarafından ortaya atılıyor hocam. Bunu özellikle Türkler bulmuştur. Diğerlerine işte ilmi Alman bir şey bir şey falan diye söyledim. Ama Türklerin oluşturduğu ne? Güneş dil kuramı. Özellikle bu kuramda ne diyorlar? Türk dilinin eskiliği ve başka dillerde de kaynaklık ettiğini ortaya atıyorlar hocam.
Yani dilin doğuşunda Türkçe önemlidir diyorlar. Başkoymuşum Türkiye'nin diye bu noktada bir vatan aşkıyla bu teoriyi ortaya atmışlar kıymetli hocalarım. İşte bu teoriye göre dilin doğuşunda ilk etken güneştir hocam. O yüzden işte güneş dil kuramı diyoruz. Bakınız güneş kalp yapalım şöyle. Oh ne güzel. Hocam işte dilin doğuşu güneşin insan varlığı üzerindeki ana fonksiyonuyla ilişkili diyor. Buna göre de güneşin saçtığı ışık, verdiği aydınlık, parlaklık, ateş, yükseklik, büyüklük, güç, hareket, süreklilik gibi niteliklerden dolayı insanların kafasında güneşle ilgili birçok kavramı ortaya koyduğunu söylüyor. Kim söylüyor? Korkmaz Hoca var ya, o söylüyor özellikle bakınız. Yine bu kurama göre bütün dillerdeki ilkel kökenler Sümerce'den doğmuştur diyor. Yani özellikle Sümerce'ye bağlıyor. Sümerce'nin de Türkçe ile arasında yüz altmış sekiz kelimenin ortak olduğunu tespit ediyorlar hocam. Bunu kim tespit ediyor hocam? Şu isim önemli. Osman Nedim Tuna var hocam. Türkçe ile Sümerce arasında yüz altmış sekiz kelimenin ortak olduğunu söylüyor. Güneşten ilk hani yazı e, dili Sümerliler biliyorsunuz yazıyı bulmuştur diyoruz. Dili de o yüzden onlardan ortaya çıkmıştır diyor. Aralarında da bu kadar Türkçe ile yüz altmış sekiz kelime kadar ortaklık olduğuna göre diyor, Türkçe diyor dillerin oluşmasında başrolü oynamıştır diyor hocam. İşte buna göre de hocam diyor ki kuramın bütün dillerdeki ilkel kökenleri Sümerce'den oluşuyor. Sümerce ile uğraşan bazı bilginler de Türkçe ve Macarca gibi Ural Altay dil aileleri vardı mesela biliyorsunuz. Ural F M demiştik Ural dilleri için. Türkçe hangisinin altındaydı? Altay dil ailesindeydi değil mi Türkçe? Özellikle bunu unutmuyoruz. İşte bu Ural dil Altay, e, Ural Altay dil ailelerinin bu diller arası ilgisini de kurduğunu ifade ediyor. İşte yapılan son çalışmada Osman Nedim Tuna Hoca'nın çalışmasıdır. Bu anlamda güneş dil kuramı peki hocam tutuyor mu? Tutuyor. Yani en çok benimsenen kuramlardan biri budur. Güneş dil kuramıdır. Sonrası hangisidir hocam? İlahiyatçı teolojik kuramdır. Yani bir ilahiyatçı teolojik kuram, bir de güneş dil kuramı çok fazla tutuyor kıymetli hocalarım. Peki ilahiyatçı teolojik kuramda ne diyor? Değerli hocam diyor ki üç dini birlikte bu anlamda inceleyerek ifade ediyorlar. İşte Tevrat'ta mesela Ahdi Atik'in bab ikincisinde on dokuz ile yirminci kısımlarında diyor ki diyor ve Rab Allah her kır hayvanını ve göklerin her kuşunu topraktan yaptı ve onlara ne ad koyacağını görmek için Adam'a getirdi. Yani Adem peygamber değil mi? Ve Adam değil mi? Adam diye geçiyor orada. Her birinin adını ne koydu ise canlı yaratıkların adı o oldu. Yani Adem peygamberin Tevrat'ta isimleri koyduğunu özellikle söylüyor. Yine e, tekvin kısmında Tevrat'ın ve Adam eşine Havva adını verdi diyor. Hocam Tevrat böyle, yani Yahudiler için. Yine İncil'de ne diyor hocam? Söz, kelam başlangıçta var idi ve kelam söz Allah nezdindeydi diyor. İncil'in Yuhanna'sında. Bab birde özellikle. Peki Kur'an-ı Kerim'de ne diyor hocam? Konuyla ilgili ayetler şöyle. Bakara otuz birinci ayet-i kerime. Ondan önce Rahman suresini okuyalım. Rahman dördüncü ayette ona beyanı, iç duyguların ifadesini ilham etti diyor. Bakınız diğerinde de Allah nezdinde diyordu İncil'de. Yine Tevrat'ta da öyle söylüyor. Adem'e öğretti Allah. Adem de isimleri koydu Allah'ın öğretmesiyle, ilham etmesiyle. Yine Bakara otuz birde Allah Adem'e bütün isimleri öğretti diyor. Kıymetli hocam. Ondan sonra diğer ayet-i kerimede yine Bakara otuz üçüncü ayet-i kerime. Allah Adem'e ey Adem eşyanın isimlerini meleklere haber ver buyurdu. Bakın Tevrat'ta da ne vardı? Yine isimleri Adem bildiriyordu, söylüyordu bakınız. İşte bu buna göre üç mukaddes kitabın da verdiği bilgilere göre dil Hazreti Adem'e ve onun şahsında insanlara doğuştan bahşedilmiş bir ilahi yetenektir diyor hocam. Hocam peki doğuştan bahsedilmiş bir ilahi yetenek olması bize neyi hatırlatıyor? Chomsky dedenin kuramını hatırlatıyor değil mi? Chomsky ne diyordu? Bir edinç var diyordu. Yani doğuştan bir dil yetimiz var bizim. Bunu ne yapıyoruz? Edime çeviriyoruz. Yani kullanarak, dili kullanarak, üreterek ne yapıyoruz? Kullanıyoruz diyordu. Edinçle bir alakası var mı? Yani doğuştancılıkla ilgili mi hocam? Doğuştancılık benzerlikler var mı? Var hocam. Evet, bir diğer kuramımız da toplumsal denetim kuramı hocam. Son kuramımız, biraz videomuz uzadı, hakkınızı helal edin. Ama bu kuramla birlikte videomuzu noktalayacağız. Sonrasında sorularla devam edeceğiz. Hocam bu kuramda özellikle önemli olan kısım ne biliyor musun? Toplumsal denetim dürtüsü var burada. Yani bu eylem simgesel bir biçimde diğer bireylerin davranışlarında da denetim sağlamak ve kendi kişisel beklenti ve gereksinimlerini doyurmak amacını yönelik olarak geliştiriliyor mu bu dil? Evet.
İşte düşünürler konuşmasının ilkel insanda da çocukta da konuşmanın, bakın şurası çok önemli, çevresini denetim altına almak güdüsüyle başladığı görüşünde birleşmektedirler. Yani özellikle burada toplumsal bir denetim ile dilin ortaya çıktığını ifade ediyor. Peki hocam bu önemli mi? Hayır hocam değil. Taraftarları var mı? Hayır hocam yok. Özellikle zaten bu teorilerden soru geliyor mu? Hayır hocam yok. Özellikle en popüler hangisi? İlahiyatçı teolojik görüş ve güneş dil kuramı. Bunları önemli bilmeniz gerekiyor diyorum. Ve böyle kısaca görelim istedim. Kıymetli hocalarım, burada videomuzun sonuna geldik. Bizi takip etmeyi, beğenmeyi, abone olmayı, yorumlarda buluşmayı ve bulaşmayı unutmayın kıymetli hocalarım. Bir diğer soru çözüm videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Selam ve dua ile. Bay bay.